Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet, hasta ziyaretine dair <coughs> hadis-i şerifleri inşallah okumaya devam ediyoruz. Yine şöyle rivayet ediliyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de bulundukları bir sürede, e, esnada, yani hicretten sonra ama Mekke'deler. E, Hazreti Sa'd radıyallahu anh'ı hastayken ziyaret ediyor. Hazreti Sa'd radıyallahu anh da e, ağlıyor. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neden ağladığını sorduğunda şöyle cevap veriyor. Haşitu en emute bil ardı lleti hacerte minha kema mate Sa'd. Yine başka bir e, Sa'd, Sa'd bin Havle diye geçiyor. Diyor ki ya Resulallah, o Sa'd'ın e, Mekke'de vefat etmesi gibi, ettiği gibi ben de senin kendisinden hicret ettiğin yerde vefat etmekten korkuyorum. O diğer adı geçen Sa'd bir rivayete göre veda haccında e, vefat ediyor. E, işte kendisi de e, böyle olunca onu hatırlamış demek ki. Yani Hazreti Resulullah'ın hicret edip bıraktığı Mekke'de vefat etmek istemiyor yani. O yüzden ağladığını e, söylüyor. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahümme şfi Sa'den diye üç kere Ya Rabbi Sa'da şifa ver, Ya Rabbi Sa'da şifa ver, Ya Rabbi Sa'da şifa ver diye dua ediyor. <clears throat> e, konu başlığımız hastaya dua etme idi. E, hadis-i şerifin bu kısmı bu konu başlığına dair ama tabi hadis-i şeriflerde birden çok konu olabiliyor. Hadisenin devamında şöyle diyor Sa'd: Li malun kesirun yerithuni ibneti fe efe usi bi mali kullihi diye bir soru soruyor. Diyor ki ya Resulallah, benim işte şu kadar şu kadar malım var, çok malım var yani. Ve buna varis olacak da ancak bir tane kızım var, buna varis olacak. Ben diyor malımın tamamını vasiyette bulunayım mı? Yani malımın tamamını tasadduk anlamında kendisinden sonra, yani kızına da bir şey kalmayacak şekilde bütün malımı vereyim mi <clears throat> diye soruyor. Peygamber Efendimiz hayır buyuruyor. Peki ve bir sülüseyn, üçte ikisini versem olur mu diye soruyor. Ona da hayır buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. <coughs> Peki diyor yarısını versem, ona da hayır buyuruyor. En son fesülüs, üçte bir, üçte birini versem deyince Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Es-sülüs, es-sülüsü kesirun. Yani direkt hayır buyurmuyor ama hani üçte bir, üçte bir de çok gibi böyle tercüme edebileceğimiz bir ifadede buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Devamında da şöyle buyuruyor. İnne sadakateke min malike sadakatun. Senin direkt tasadduk ettiğin, yani hibe olarak verdiğin, malından verdiğin sadakadır. Ve nafakatuke ala iyalike sadakatun. Ve ailene vermiş olduğun nafaka babından verdiğin, yani onların geçimlerini sağlamak için verdiğin şey de sadakadır. Ve mâ te'kulu imra'atuke min ta'amike leke sadakatun. İşte yine nafaka olarak, yani hanımına yedirdiğin, içirdiğin, ona verdiğin şeyler de sadakadır. Yani <coughs> sadaka illa bir başkasına mal hibe etmek, vermek değil, insanın ailesine yaptığı meşru harcamalar da sadakadır. Böyle buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve devam ediyor. Ve inneke en tad'a ehleke bi hayrin hayrun min en tad'ahum yetekeffefûnen nâs. Senin e, kendinden sonra, yani ailene, onlara yetecek kadar bir mal bırakman, onların senden sonra sağa sola el avuç açmalarından daha hayırlıdır. Yani geride kalan iyaline, ailesine e, kimseye muhtaç etmemek üzere bir mal bırakması daha hayırlıdır. Dolayısıyla demek ki bu denge kurulması gerekiyor. Gerçi şöyle bir husus da var. Daha sonra mirasa dair hükümler geldiğinde zaten bir kimse malının üçte birinden fazlasını vasiyet edemiyor. Yani bugün hiç kimsenin uygulamadığı şeriata göre miras taksimini yapmaya kalkarsak eğer, bir kimse onca yıl çabaladığı, elde ettiği malından sadece üçte birine hakim olabiliyor. Yani üçte birini diyebilir ki ben şuna verin, buna verin, şuraya verin. Diğerinin tamamını bile şuraya verin dese o geçersizdir yani. O vasiyet geçerli değildir. Üçte biri ayrılır. O üçte bir de borcu morcu falan varsa gene üçte birinden yani öncelikle. Kalanı vasiyet ettiği yere verilir. Kalan malın üçte ikisi e, Allah'ın miras taksiminde nasıl taksim ediyorsa ona göre taksim edilir. Zaten bu hüküm olarak da böyle daha sonrası gelmiştir. Evet, dediğimiz gibi bizim başlığımızla ilgili kısmı o Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Sa'd'a dua ettiği kısımda, ama hadisin devamında böyle bir konuda işlenmiş <coughs> oldu. Evet, yine faziletine dair hasta ziyaretinin şöyle aktarılıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Men âde meridan khâda fir rahmeti. Kim bir hastayı ziyaret ederse rahmet deryasına dalmış olur.
Hatta izâ ka'de istakarra fîhâ. Hatta yani o hasta ziyaretinde biraz otursa etse mesela o kimsenin yanında o rahmet deryasının içine tam yerleşmiş olur. Yani Allah Teala inşallah onun karşılığını yine e, ecir olarak ona e, verir. <clears throat> Bir başka konu, yani aynı konunun bir başka yönü, Babu iyadetil müşrik. Müşrik bir kimse, gayrimüslim bir kimse hasta ziyaretine gidilir mi böyle bir kimseye? Hazreti Enes radıyallahu anh, Enes bin Malik radıyallahu anh aktarıyor. <coughs> Enne gulâmen minel yehudi kâne yahdumun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem femerida. Evet, bir çocuk vardı, bir genç vardı e, Yahudilerden. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hizmet ederdi. Bu genç hastalandı. Yani ölüm hastalığı. فَاَتَاهُ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem يَعُودُهُ. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu genci ziyarete gitti. Yani gayrimüslim olması demek ki ziyarete engel değil. Yani Müslüman olmayan bir hasta demek ki ziyaret edilebilir. فَقَعَدَ عِنْدَ رَأْسِهِ, hemen başında böyle durdu. فَقَالَ, ona dedi ki eslim, Müslüman ol dedi. Yani son şeyler artık vefat hastalığı. <clears throat> Yani son şansı bu. Burada tabii şuna da dikkat çekmek lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son ana kadar bütün ihtimalleri değerlendiriyor. Ve mesela değil mi, son nefesi gelmek üzere bir genç onun kurtulması için ona orada da İslam'ı tebliğ ediyor yani. Müslüman ol buyurdu. <clears throat> فَنَظَرَ اِلَى اَب۪يهِ. Çocuk babasına baktı. وَهُوَ عِنْدَ رَأْسِهِ. Babası da hemen yanı başındaydı yani. فَقَالَ لَهُ أَطِعْ أَبَا الْقَاسِمِ. Babası da demek ki insaflı birisiymiş ya da Allah Teala nasip edecek ya işte hidayeti. Babası dedi ki Ebu'l Kasım'a itaat et dedi. Peygamberimizin lakabı Ebu'l Kasım. Ee, hani biz e, Resulullah deriz ama hani Yahudi adam diye der yani böyle söylüyor. O Ebu'l Kasım'a itaat et yani kabul et teklifini deyince fe esleme, bu genç Müslüman oldu. Fe haracen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve huve yekul Elhamdülillahillezî enkadahu minen nâr. Bu genci cehennem azabından kurtaran Allah Teala'ya hamdolsun. Yani son dakikada yapmış olduğu tebliğ, o gencin cevap vermesiyle hem <clears throat> buradan hasta ziyaretine gayrimüslim de olsa gidilebileceğini anlıyoruz. Hem de fırsat oldukça son ana kadar insanları kurtarmaya, onlara İslam'ı tebliğ etmeye devam etmeyi, bu gayret içerisinde olmak gerektiğini de yine buradan <coughs> çıkartabiliriz.
<clears throat> Devam ediyoruz. Babu ma yekulu lil merid. Peki ziyarete giden kimse e, hastaya ne diyecek? Veya hastanın yanında ne konuşur? Bu hadisi de Hazreti Ayşe radıyallahu anh rivayet ediyor. <clears throat> Aktarıyor daha doğrusu, anlatıyor bize. Lemma kadime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el Medinete vu'ike Ebu Bekrin ve Bilal. <clears throat> Şimdi Mekke'den Medine'ye hicret edildiğinde tabi hani iki şeyin e, iklimi, havası birbirinden çok farklı. Yani Mekke çok daha sıcak, kuru bir havası var. E, Medine biraz daha hani o bölgeye göre tabii daha serin olabiliyor. Demek ki Mekke'ye alışık olanlar Medine'ye geldiklerinde bazı sahabeler ilk etapta e, havasına pek alışamamışlar. İşte bu herhalde yeni geldiklerinde Hazreti Ebubekir ve Hazreti Bilal radıyallahu anh sıtmaya yakalanıyorlar, hastalanıyorlar. Ee, Hazreti Ayşe de işte ikisi hastalanmıştı diyor. Galet fedehaltu aleyhime. Onların bulunduğu odaya girdim. Demek ki hastaları bir yerde böyle aynı odada yatırmışlar. Tabi burada güzel bir dipnot var, onu da e, söylemek lazım. Hicap ayeti Medine'ye hicretten hemen sonra değil, biraz daha sonra geliyor. <clears throat> Yani kadınlarla erkeklerin birbirlerinden ayrı olmaları, birbirlerinin yanına girmemeleri, bunun yasaklanması bir müddet sonra. Dolayısıyla böyle rivayetleri okurken dikkatli olmak lazım. Bu henüz o ayet gelmeden önce, o emir gelmeden önce, emir olmadığı yerde mübah yani karşılıklı oturuyorlardı, konuşuyorlardı. Çünkü bir yasak yoktu. Ama ne zamanki yasak geldi artık kadınlar erkekler birbirinden ayrıldılar. Dolayısıyla bu daha Medine döneminin ilk başları olduğu için böyle bir yasak yok yani. Dolayısıyla zaten biri babası, Hazreti Ayşe, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ayşe'nin babası, yanında da Hazreti Bilal var ama demek ki onlara ilgilenmek için, hastalıklarına bakmak için odaya girdim e, buyuruyor. Tabi onları öyle görünce şöyle söyledim. Ya ebetah keyfe teciduke. Ey benim babacığım, bu hastalık nasıl geldi seni buldu? Ve ya Bilal keyfe teciduke. Bu hastalık ey Bilal nasıl geldi seni buldu? Yani bayağı e, hastalanmışlar, yani durumları öyle anlaşılıyor. Bayağı böyle şey olmuş. Kalet yine anlatmaya devam ediyor. Ve kâne Ebu Bekrin izâ ehadethul humma yekûl. Şimdi hani o sıtmada böyle iyice titretir, humma yakalar. Belki biraz böyle hani insanın şey aklı da gider gelir veya böyle şey olur. Şimdi o humma, o sıtma e, kriz gelince onlardan bir tanesi geldiğinde Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh şu beyti okuyor. <clears throat> Kullu mri'in musabbahun fi ehlihi vel mevtu edna min şiraki na'lihi. Herkes, her kimse kendi ailesinin, ehlinin yanında sabahlarken, yani sabaha çıkacağım, güne başlayacağız falan. Ama bu esnada ölüm insana ayakkabısının, terliğinin tekinden daha yakındır. Ee, yani ne demeye çalışıyor? Yani sanki böyle öleceğini hissetmiş veya o acısından dolayı böyle söylüyor. Bunun üzerine ve kâne Bilal izâ akl'a anhu yerfe'u akîretehu feyekûl. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bu beyti bitirince bu sefer Hazreti Bilal radıyallahu anh sesini yükselterek şöyle bir beyit okuyor. Elâ leyte şi'ri hel ebîtenne leyleten bivâdin ve havli izhirun ve celilu ve hel eriden yevmen miyâhe mecennetin ve hel yebdûne li şâmetun ve tafilu. Burada da biraz Mekke hasreti ağır basıyor. Diyor ki keşke ben e, hissedebilseydim, yani bunu öngörebilseydim. Neyi? O Mekke'nin vadisinde tekrar geceleyebilecek miyim acaba? Yani Mekke vatan hasreti var. Ve etrafımda da o Mekke'den, işte Mekke'ye özgü çiçeklerden falan bahsediyor. Mekke samanı diye geçen bir şey var. Onlar da etrafımda olduğu halde acaba tekrar Mekke'nin vadilerinde geceleyebilecek miyim? Ee, devamında da ve hel eriden yevmen miyahe mecennetin bir e, bölge adı, yani Mecenne denilen yerin acaba suyuna tekrar kavuşabilecek miyiz? Ee, Mekke'nin etrafındaki Şame ve Tafil adlı dağlar, tepecikler, tekrar oralar bize görünecek mi? Yani bir yandan hastalık, bir yandan da Mekke hasreti, henüz vatanlarından yeni çıkıp gelinmiş. Ee, yani tabiri caizse çok dramatik bir sahne var. Hem hastalık hem gurbet şeyi, Hazreti Ayşe böyle bir manzaradan bahsediyor. <coughs> Böyle görünce Hazreti Ayşe radıyallahu teala anh Hazretleri diyor ki feci'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fe ahbartuhu. Ben hemen gittim Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama durumu haber verdim. Bunlar böyle durumları böyle böyle. Fekal, bunun üzerine Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle duada bulundular. Allahümme habbib ileynel medinete ke hubbina Mekke. Ya Rabbi, bize nasıl Mekke'yi sevdirdiysen Medine'yi de öylece bize sevdir.
Ev eşedde, hatta daha da fazla sevdir. Yani Mekke'ye sevgimizden daha fazlası Medine'ye sevdir. Ve sahihha, bu hastalığı gider. Hastalığı, yani Medine'nin o havasından kaynaklanan hastalığı gider, şifa ver. Ve barik lena fi sa'iha ve muddiha. Ve Medine'nin sağ ve müddüne. Bunlar e, o günün ağırlık ölçüleri. Yani ticarette işte buğday, şu bu falan malzemeleri tartı birimi bunlar. Sağ ve müd diye geçiyor. Sağına ve müddüne bereket ver. Yani rızka, şeye, mal ve mülke bereket ver. وَنْقُلْ حُمَّاهَا فَاجْعَلْهَا بِالْجُحْفَ. Ve bu Medine'nin hummasını, yani onun o havasından kaynaklanan hummasını buradan götür ve onu Cuhfe'ye gönder. Burada dipnotta da niye böyle bir beddua var burada? Hastalığı Cuhfe'ye gönder. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bedduaları çok azdır. Böyle Allah Teala'ya ve Resulüne aşırı düşmanlık yapanlara beddua etmiştir. Cuhfe halkı da o gün öyle olduğu için bu Medine'nin hastalığını oraya gönder ya Rabbi diye böylece dua ediyor. Ondan sonra muhacirler Medine'nin işte hem havasına hem şeyine alışıyorlar. O gurbet şeyi de biraz böylece gitmiş e, oluyor. Böyle bir e, hadise de gerçekleşmiş. Devam ediyoruz. İbn Abbas <coughs> radıyallahu anh aktarıyor. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem dakhala ala a'rabiyyin ya'uduhu. Bir Arabiye e, hasta ziyaretinde bulundu. Kal ve kânen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem izâ dakhala ala meridin ya'uduhu kal la be'se tahurun inşaallah. Ve Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hastayı ziyarete gittiğinde şöyle derdi. Demek ki biz de hasta ziyaretinde bunu söylememiz lazım. Ne derdi? La be, la be's tahurun inşallah. Yani bir şeyin yok. İnşallah bu temizliktir. Ee, bunu böyle dile alıştırmak lazım. Evet, bizim örfümüzde hani geçmiş olsun falan deriz ama onun yanında belki bunu da söylemek lazım. Yani bir şey yok inşallah, bu bir temizliktir. Ee, işte kefaret olsun denir mesela. Burada geçmiyor ama kefaret olsun denir. Ee, gene her zaman olduğu gibi böyle söyledi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir şey yok. İnşallah bu bir temizliktir dedi o Arabiye. Fakat o Arabi dedi ki tahurun kella bel hiye humma tefuru ala şeyhin kebirin teziruhul kubur. Daha önce bu kısmı geçmişti başka bir rivayette. Temizlik mi? Ne temizliği? Bu adamı alıp götüren bir şeydir yani. Bu humma yaşatmaz adamı, alır götürür gibi bir şey söyledi. Kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fena'am izen. İyi öyle olsun buyurdu. Burada geçmiyor ama önceki rivayette geçmişti. Ertesi günü e, bu Arabi mesela şey yapıyor. E, vefat ediyor.
E, o zaman da öyle demiştik. Yani söz dua niyetine geçer. Bunlara dikkat etmek lazım. Ağzımızdan çıkanı hep olumlu şeye yönlendirmek lazım. Son bir başlık ve hadis-i şerifimizi de okuyalım ezan okumak üzere. Babu iyadetil fasık. Fasık bir kimsenin, yani ne demek fasık? Açıktan günah işleyen bir kimsenin e, hastanın ziyaret edilmesi. Burada e, Abdullah bin Amr bin As e, radıyallahu anh bir sözü var. Yani hadis-i şerif değil, bir sahabe sözüdür. Şöyle buyurmuş: La ta'udu şurrabel hamri izâ meridu. Sizden, yani içinizde ham, e, şarap müptelası, içki müptelası olanların hastalandıkları zaman onları ziyaret etmeyin. E, demek ki e, fasıklar e, için böyle bir şey var. Dediğimiz gibi sahabe görüşü bu ama böyle bir şey var demek ki ziyaret edilmeyebilir diyelim. Böylece burada bitirelim inşallah. Cumamız mübarek olsun.